Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümünü kavratmaya çalışacağız. Bizim için biliyorsunuz denklem çözümü çok önemli. Matematiğin hemen hemen birçok konusunda ne yapıyoruz? Kesinlikle kullanıyoruz. En basit bir bilinmeyen denklem çözmek, iki bilinmeyen denklem çözmeyi. Kısaca burada basitçe bir giriş yapacağız. Genel hatlarıyla denklem nasıl çözülür onu öğrenmeye çalışacağız. Önce gördüğünüz gibi şu tanımla başlayalım. A ve B birer gerçel sayılar olmak üzere A sıfırdan farklı, A sıfırdan farklı. AX artı B, AX artı B eşittir 0 şeklindeki ifadelere birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem denir. Bu denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökü. Evet, bu cümle önemli arkadaşlar. Denklemin kökü. Kök nedir? Bu denklemi sağlayan değerdir diyeceğiz. Bu köklerin oluşturduğu kümeye ise çözüm kümesi diyoruz. Çözüm kümesi denir. Evet, gelin denklemi basitçe çözmeye çalışalım. Yani ax artı b eşittir 0 şeklinde denklemi nasıl çözüyoruz? Amacımız x'i ve x'in bulunduğu ifadeyi yalnız bırakmak. O zaman ne olacak? Ax eşittir. B'yi karşı x olarak attım. Her tarafı a'ya bölüyorum. Her tarafı a'ya bölüyorum ve x ne çıkıyor? X gördüğün gibi eksi b bölü a gibi bir değer çıkıyor. Bu şekilde. X reel sayısı nedir dersek eksi b bölü a'dır deriz. Çözüm kümesi nedir derse çözüm kümesi içinde ne yapacağız? Bu küme içerisinde bu ifadeyi, bu bulduğumuz değeri yazacağız. X reel sayısı eksi b bölü a, çözüm kümesi nedir dersek küme içerisinde eksi b bölü a değerini yerine yazıyoruz. Basitçe bir denklem alalım mesela. 2x artı 3 eşittir 0 şeklindeki verilen bu denklemi çözmek istiyoruz. Burada yapmamız gereken 2x eşittir karşı yaptım eksi 3. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Her tarafı 2'ye bölüyorum. X eşittir eksi 3 bölü 2 şeklinde bir değer buluyoruz. İşte bu denklemi sağlayan köklerimiz, kökümüz ne oluyor? Eksi 3 bölü 2 oluyor diyeceğiz. Rasyonel bir katsayı olsun. Mesela ne olacak? X bölü 7 eksi 4 eşittir 2 şeklinde bir denklem çözmek istiyoruz. Burada da yapmamız gereken şu gördüğümüz x bölü 7 dediğimiz ifadeyi yalnız bırakacağız. Bu kalıyor. X bölü 7, x bölü 7 eşittir. Eksi 4'ü karşıya artı olarak attım. Ne oluyor arkadaşım? 6 olmaz mı? Eksi 4 karşıya artı olarak geçti. 6. Burada yapacağımız şey artık x'imizi bırakmak için içler dışlar çarpımı yapıyoruz. X eşittir 6 çarpı 7'den 42 gelmez mi? Demek ki bu denklemin kökü neymiş? 42'ymiş diyeceğiz. Böyle basitçe iki tane örnek vermiş olduk. Şimdi önümüzdeki bulunan ne yapalım? Arkadaşlar Soruları incelemeye başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi 26. sorudan devam ediyoruz. 26. sorudan devam edecek olursak 2x artı 3 eşittir x artı 1 şeklinde denklem verilmiş. Bu denklemi sağlayan x değeri nedir diyoruz. Burada yapmamız gereken şey şu. X'lere bakıyoruz önce. Gördüğün gibi x'in katsayısı 2, x'in katsayısı 1. Küçük olanı daima büyük tarafına atarken buradaki sayımız da karşıya eksi olarak gider. Herkes eşitliğin karşısına işaret değiştirerek gidecektir. Dolayısıyla 2x, x buraya eksi olarak geldi. Devam ediyoruz. 11 buradaydı. Eksi olarak geçti. 2x'ten 1x çıktı. 1x kaldı. 11 eksi 3 ne yapar? 8 yapar. Dolayısıyla denklemi sağlayan x değerimiz nedir arkadaşlar? 8 deriz. Aşağıdaki denklemi çözmek istiyoruz. Buradaysa gördüğün gibi parantezin önünde sabit sayılarımız var. Katsayılarımız var. Önce bunları dağıtacağız. Yani 4'ü bu şekilde dağıtıp burada 5'i işaretiyle beraber dağıtalım. İşaretiyle beraber dağıtalım. Ve denklemi çözmeye çalışalım. Evet, dağıtıyorum. Ne yapacaktır? 8x, 8x eksi 12. Eksi ile beraber dağıtıyorduk. Eksi 5x, eksi 5x, eksi 5 eşittir 1'dir. Burada x'leri bir araya getiriyorum. 8x eksi 5x 3x. Eksi 12 eksi 5 eksi 17 eşittir 1. Denklemi çözmek istiyorsak ne yapacağız? Eksi 17'yi karşıya işaret değiştirerek gönderiyoruz. Yani 3x eşittir. 3x eşittir 18 olup her tarafı 3'e bölecek olursak x eşittir 6 eder. Yani çözüm kümemiz nedir diyor bize. Her tarafı ne yaptık? 3'e böldük. X'in değerini 6 bulduk. Çözüm kümesi, o zaman şöyle bir cümle kullanacağız. Çözüm kümesi eşittir. Kümeyi çizdik. 6 elemanımızı buraya yazdık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Denklemimizi bu şekilde çözüyoruz. Alttaki soruyla devam edelim. Gördüğün gibi burada ne var? Burada rasyonel bir denklemimiz var. Bu rasyonel denklemleri çözmek istiyoruz. Evet, x artı 1 bölü 2, x eksi 1 bölü 8 eşittir 6 şeklinde denklemimiz var. Aklımıza rasyonel sayılar deyince ne geliyordu? Payda işlemi geliyor. Ben payda işlemeye çalışıyorum. Burayı 4 ile genişletiyorum. Burayı 1 ile genişletiyoruz. Yani ne oluyor denklemimizde? 4x artı 4. Tek bir kesirde toplamak istiyorum. Ne oldu? X artı 1, pardon x eksi 1 bölü 8 eşittir 6. X'leri bir araya getiriyorum. Buradan 5x. Sabit sayılar toplarsam 3 gelir. Şöyle yapalım önce. 8 eşittir 6. Böyle bir denklem çözmek istersek ne yapıyoruz? Şunun gizli biri var. İç dış çarpımı yapacağız. Yani buradan ne olur? Buradan gördüğünüz gibi 5x artı 3, 5x artı 3 eşittir 48.
3'ü karşıya atacağız. 5x eşittir. 5x eşittir 45. Her tarafı 5'e bölüyoruz. Her tarafı 5'e bölüyoruz. Gördüğün gibi ne yapacak buradan? X eşittir 9 gelir deriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rasyonel denklemlerde yapmamız gereken şey payda eşitliyoruz. Payda eşitledikten sonra da x'imizi yalnız bırakmış olduk. Aşağıdaki soruyla devam edelim. Aşağıdaki soruyla devam ediyoruz. Evet, burada bir öncekinden farklı olarak biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Arada işlemimiz çıkarma işlemi var. Bunu yaparken dikkatli olacağız. Tabii ki paydaları eşitliyoruz. Burayı 3 ile, burayı 3 ile, burayı 5 ile genişletiyorum. Genişletirken tek bir kesirde toplamadan önce ayrı ayrı düşünelim. Yani 3 ile genişletecek olursak 3x eksi 6, 3x eksi 6 bölü 15 eksi 5x eksi 15 bölü x eksi 15 bölü 15. Bu da 1 bölü 15 eşit. Evet, bu aradaki eksiği, bu aradaki eksi arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tek bir kesirde toplamamın sebebi hem buna hem içerideki ikinci ifademize çarpım durumunda olacağı için yazarken dikkat edeceğiz. Yani 3x eksi 6 eksi 5x artı 15 bölü 15 eşittir 1 bölü 15 olur. Bu denklemden şu gördüğünüz paydaki 15'ler artık görmüyoruz. Buraları toparlıyoruz. 3x eksi 5x eksi 2x 15 eksi 6 9 eşittir 1 şeklindeki denklemi çözüyoruz. Eksi 2x eşittir. Eksi 2 eşittir eksi 8. 9'u karşıya attım. 1 eksi 9'dan eksi 8. Her tarafı eksi 2'ye böldük. X eşittir ne yaptı? 4. Demek ki x reel sayısı kaçtır diye sorduğumuz sorunun cevabı neymiş? 4'müştür diyoruz. Cevabımız 4'tür arkadaşlar. Evet, aşağıdaki soruyla devam ediyorum. Hemen aşağıdaki soruya iniyoruz. Burada da gördüğün gibi ne diyor? Denkleminin bir kökü, kökü x eşittir 3, x'in 3 olduğunu zaten veriyor. Eğer x eşittir 3 demese bile biz burada denklemin kökü deyince aklımıza hemen x gelecek. Evet, kökü 3 olduğuna göre a kaçtır? Yapmamız gereken şey x gördüğümüzde 3 yazmak, denklemi çözmek. Biz de onu yapıyoruz. Denklemde x gördüğümüz yere gelin 3 yazalım bakalım. 3 artı a. 3 yazdım direkt 6 diyorum. Şuraya 3 yazdım. 3 artı 3 6 eşittir 5 bölü 12. Şimdi hedefimiz A'ya ulaşmak. A'nın bulunduğu bu ifade bu. Demek ki bu ifadeyi yalnız bırakacağım. Bu ifadeyi yalnız bırakmak için de önce ne yapıyoruz? 5 bölü 12 eksi 1 bölü 6. Yani 1 bölü 6'yı karşıya attım. Payda eşitliyorum. Şurayı 2 ile genişleteceğim.
Tek bir kesirde topluyorum. 5 eksi 2, 5 eksi 2 bölü 12. Yani 3 bölü 12. Bunu da en sade şekilde bulalım. 3'e bölünür 1, 3'e bölünür 4. Demek ki bunun değeri neymiş? 1 bölü 4'tür. Gelelim 1 bölü 1 bölü 3 artı a dediğimiz ifade 1 bölü 4'e eşitleyelim. Burada da içler dışlar çarpımı yapmadan yapmamız gereken şey şu birlerin eşit olduğunu görüyoruz. O zaman paydalar da eşit olmalı deriz. Şu ifade yani 3 artı a, 3 artı a ifadesi eşittir 4'tür. A buradan ne gelir arkadaşlar? Evet, cevabımız 1'dir diyoruz. Kök denklemi sağlar. Burada arkadaşlar kullandığımız temamız ne? Kök denklemi sağlar diyeceğiz. Ve devam edelim. Bakın bunlarla alakalı şöyle sorularımız devam ediyor. 31. soruya bakacak olursak gördüğünüz gibi rasyonel bir ifade, rasyonel bir ifadeye eşit. Buradaki en temel bilgimiz neydi? En temel bilgimiz oran orantıdan da bahsediyoruz. İstersek şöyle bir ifadeye eşit olsun. İsterse A bölü B eşittir C bölü D gibi bir ifadeye eşit olsun. Yaptığımız işlemimiz ne arkadaş? Ne yapıyoruz burada biz? Her bir ifademizin gizli biri var burada. İç dış çarpımı yapılır. Yani A çarpı 1'den A gelir. A eşittir BC'dir. İkinci ifademizde de iç dışlar çarpımı yapıyoruz. Yaptığımız zaman ne olacak? A ile D çarpım durumunda AD eşittir BC deme hakkına sahibiz. Evet, bu da ona benzeyen bir ifademiz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey içler dış çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. Direkt çarpalım. Ne olur? 2x eksi 4 2x eksi 4 eşittir 3x 3x artı 3. Evet, x'lere bakıyorum. Ne yapmam lazım? Bunu bu tarafa atmam lazım. X4 buradaydı. Bu x olarak geldi. 3x'ten gördüğün gibi 2x çıkarsa direkt yazalım istersen x'tir. Dolayısıyla x eşittir eksi 7 deriz. X eksi 7 çıkacaktır diyoruz. Evet. Evet, iç dış çarpımı yaparak hallettiğimiz sorulardan bir tanesiydi bu. Diğer alttaki sorumuzda da arkadaşlar aynı benzer fakat dikkat edeceğimiz şey var. Paydadaki bulunan sayımızı gördüğün gibi nedir? Negatiftir. İşarete göre çarpacağız ve karşı eşitleyeceğiz. Bunun gizli bir hemen görelim istersen. Şurada gizli bir 1 var. İç dış çarpımı yapılır. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı 4 eksi 2x eşittir eşittir 3x eksi 4 diyebiliriz. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 8 artı 4x eşittir 3x eksi 4. Evet, 3x 4x buraya attık. 1x kaldı. X4 buradaydı. Eksi 8 buraya artı 8 olarak geldi. Gördüğün gibi ne çıkıyor? X eşittir 4 çıkar deriz.
X'in değeri 4'tür diyoruz. X'in değeri 4'tür. Evet, gördüğün gibi yani nasıl verilirse verilsin sonuçta her iki tarafta da x ifade olabilir. Bizim yapacağımız şey rasyonel bir ifade sabit sayı eşit olabilir, x bir ifade eşit olabilir ya da bir bilinmeyen neyse buradaki bilinmeyenimiz x değişkenimize bağlı bir ifade. İçler dışlar çarpımı yaparak ne yapıyoruz? Denklemimizi çözüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bazı sorularımızda ise burada olduğu gibi çeşitli tanımlar yaparak bize sorular yöneltilebilir. İşte gördüğün gibi işte karenin içerisinde bir kare diyelim, bir kutu diyelim fark etmez. Her A gerçel sayısı nasıl tanımlanmış? Birden diyor A sayısını çıkartacaksın diyor. Bu kutunun ifadesi bu. Birden bir sayısından A'yı çıkartacağız. Gördüğün gibi kutunun içerisinde x eksi 2 var. Burada ise 3 çarpı kutunun içerisinde x'imiz var, eksi 1 var. Bunu denkleme dökmek istiyorsak evet, birden bu elemanı çıkartacağım. Birden bu elemanı çıkartmak demek x eksi 2'yi çıkartacağız. Eşittir. 3 çarpı, evet 3 çarpı diyorum. Bu neydi? Birden o eleman yani x'i çıkarttık ve 1 de çıkartıyoruz. Şuradaki işlemimiz. Evet. İşte şu kutuların ifadelerini yazdıktan sonra yapacağımız şey artık denklem çözümü. Denklemimizi çözüyoruz. Eksiyi dağıtacak olursam 1 eksi x artı 2 olur. 3'ü dağıtıyoruz buraya. 3 eksi 3x eksi 1 olur. Düzenliyorum arkadaşlar. 3 eksi x eşittir. Gördüğüm nedir? 2 eksi 3x. X'lere bakıyorum. Eksi x, eksi 3x, eksi 3x bu tarafa atacağım. Evet. Bu tarafa atacak olursak 2x. 2 burada, 3 burada karşıladık. Eksi 1. Her tarafı 2'ye böldük. X eşittir. Eksi 1 bölü 2 oldu. Demek ki bu olayı sağlayan x reel sayısı neymiş? Eksi 1 bölü 2'ymiş diyoruz. Evet gençler, bu şekilde yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Bunlar bizim sayısal mantık dediğimiz olayın en temel, en basit ifadeleri olmuş oluyor. Evet, gördüğün gibi A'ya bağlı bir rasyonel ifade var. A eksi 1'in A eksi 3 oranı, A eksi 4'ün A eksi 5, A eksi 5'in A eksi 4 oranına eşit olarak verilmiş ve bize istenilen ne? A kaçtır diye soruyor. Hemen deminki biraz önce açıkladığımıza dayanacak olursak nedir? İçler çarpımı yapmayacak mıyız? Şöyle. Ne olur? İşte A eksi 1 ile A eksi 1 ile A eksi 4 çarparız. Eşittir. Ve A eksi 3 ile A eksi 3 ile A eksi 5 çarpacağız.
Evet, burada arkadaşlar ikili terimle ikili terim çarpmak demek şu şekilde dağılma özelliğini kullanacağız. Yani a kare, şöyle isterseniz gösterelim. A ile a'yı, a ile eksi 4, eksi 1 ile a'yı, eksi 1 ile eksi 4'ü çarpacağım. A ile a'yı çarptım a kare. A ile eksi 4'ü çarptım işaretle beraber eksi 4a. Eksi 1 ile a'yı çarptık eksi a. Eksi 1 ile eksi 4 çarptık artı 4. Düzenleyecek olursak ne olur? A kare eksi 5a artı 4 olur. Bu ifade işleyeceğiz. Evet, burayı da aynı şekilde yapmıyor muyuz? A'yı dağıtıyorum. A kare eksi 5a eksi 3a artı 15. Evet, a kare eksi 8a artı 15. İşte bu denklemi çözerken arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bu denklemi çözerken eşitliğin her iki tarafında gördüğün gibi kareler var. Kareler var. Bunlar birbirini götürür. Eşitliğin her iki tarafında bulunan ifadeler birbirini götürür. Daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra eksi 5a var, eksi 8a var. Dolayısıyla küçük olan hangisi? Küçük olan gördüğün gibi bu. Bunu bu tarafa atıyorum. Eksi 5a buradaydı. Artı 8a olarak buraya geldi. Eşittir. 15'imiz buradaydı. 4'ü buraya eksi olarak attık. Buradan gördüğün gibi ne geliyor? 3a. Burası 11. Her tarafı 3'e böleceğiz. Bölersek ne yapar? 11 bölü 3. Demek ki 11 bölü 3'müş diyoruz cevabımız. Evet, ikili terimleri çarparken bu şekilde sırayla çarpacağız arkadaş. Tek tek bu şekilde çarpıyorum. Ondan sonra da denklemi çözeceğiz. Denklemi gördüğün gibi.